Merhaba arkadaşlar. Bursa Büyükşehir Belediyesi Müzeler Müdürlüğü'ne ait dört müzemizi tanıtacağım sizlere bugün. Neredeyiz? Merinos Kongre Kültür Merkezi'nin içindeyiz. Merinos e, kısmındayız. Şimdi burada arkadaşlar binada, bu binada üç tane müze var. Birincisi Tekstil Müzesi, ikincisi Göç Müzesi, üçüncüsü Vakıf ve Kültür Müzesi. yüz metre aşağıdaki binada da Enerji Müzesi. Bu dört müzeyi bugün sizlere gezip tanıtmaya çalışacağım.
Evet, şu an bulunduğumuz müze Merinos Tekstil Sanayi Müzesi. Burası müze olmadan önce çok büyük bir fabrikaymış. Bu fabrikayı iki Şubat bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Mustafa Kemal Atatürk açıyor. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz bölüm yıkama bölümü. Bu bölümde yünlerin yıkandığı bölüm. Karşıda görmüş olduğunuz makine ise yünleri yıkayan bir makine. Bu aslında doksan metrelik bir makine ama burada sadece bir kısmı sergileniyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz kapaklı makineler yün kurutma makinesi. Bir önceki makinede görmüş olduğunuz yünler yıkandıktan sonra kapaklı görmüş olduğunuz makinalarda kurutuluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz makina tiftikleme dediğimiz işlemi gerçekleştiren hallaç harman makinesi. Aynı zamanda yünleri birbirinden ayrıştıran bir makine. Aynı zamanda müzedeki en eski makina bin dokuz yüz otuz sekiz model bir hallaç harman makinesi. Tiftikleme makinesinden geçen yünler bir sonraki aşamada artık tarak çekme makinesine geçiyor. Tarak çekme makinesinde yavaş yavaş şekil alan yünler kalın fitiller halini alıyor. Hemen burada görmüş olduğunuz defterlerde Merinos fabrikasında çalışmış olan işçilerin kayıtlarının tutulduğu defterler. Fabrika bin dokuz yüz otuz sekiz yılında açılıyor. iki bin dörtte tamamen kapanmış. O süre zarfında fabrikada on yedi bin beş yüz kişi çalışmış. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz bölüm ikinci bölüm. Ee, bu bölümde artık kalın fitiller halini alan yünler bu bölümde artık yavaş yavaş, e, ince fitiller haline alıp bir sonraki aşama ise iplik ipliğe dönüşme aşaması. Karşıda görmüş olduğunuz makineler iplik yani büküm makineleri. Bunlar tek büküm ve çift büküm olmak üzere ikiye ayrıla, ayıran makineler. Evet arkadaşlar, Merinos Tekstil Sanayi Müzemizin ikinci bölümünde yani iplik bölümünde bulunan en büyük, en önemli makinalardan bir tanesi sinema makinesi. Görmüş olduğunuz makina kömürle çalışan bir sinema makinesi. Fabrika çok büyük bir fabrika olduğu için e, fabrikanın içerisinde bir sinema salonu varmış. Haftanın üç günü işçiler sinema filmi izliyorlarmış. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz resimler fabrika yapılırken çekilmiş olan Merinos fabrikasının resimleri, yani temel atma fotoğrafları.
Evet arkadaşlar, şu an bu, e, şu an bulunduğumuz bölüm tekstil müzemizin üçüncü bölümü, yani dokuma bölümü. Görmüş olduğumuz alan ise kimya laboratuvarı. Burada yünlerin ve kumaşların boyaları üretiliyormuş. Yine kavanozlarda görmüş olduğumuz boyaların hepsi o dönemde üretilmiş olan boyalar. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz e, alan ise fizik laboratuvarı. Burada kumaşların ve yünlerin mikroskoplarla en ince ayrıntısına kadar incelendiği alan. Evet arkadaşlar, burada ise görmüş olduğunuz makineler dokuma makineleri. Bu makineler Merinos fabrikasında kullanılmış olan makineler, yani dokuma makineleri. Bir alt katta görmüş olduğumuz e, iplikler artık bu makinalarda yavaş yavaş kumaş şeklini alıyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz makina çok eski bir elle havlu dokuma makinesi. Ee, yine cam mekanda görmüş olduğunuz müzemize bağışlayan beyefendinin resmini görüyorsunuz. Yine bu makinede dokunmuş olan son havluyu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz bölüm Atatürk'ün odasının olduğu bölüm. iki Şubat bin dokuz yüz otuz sekizinde fabrikayı açıyor Atatürk. Yine Atatürk'ün e, teşrifleri sırasında kullanmış olduğu eşyaları görüyorsunuz burada. Yine tam karşıda görmüş olduğunuz defterde ise Atatürk'ün fabrikayı açarken imzalamış olduğu bir anı defteri. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz bölüm ipek kozası bölümü. Ee, bu bölümde kozadan nasıl iplik üretilir onu gösteriyoruz. Görmüş olduğunuz bir e, ipek ipliğin üretildiği bir kazan görüyorsunuz burada. Normal şartlarda burada bir sıcak suyumuz oluyor. Daha sonra kozalar içine atılıyor. Elimizde görmüş olduğunuz süpürgeyle uçları bulunuyor. Ve daha sonra karşıda üretim, yani üreme aşamasını e, göreceğiz. Birinci resimde küçük küçük ipek böceği yumurtalarını görüyorsunuz. Onlar daha sonra ikinci resimde tırtıl oluyor. O tırtıl kırk gün boyunca kendini dut yaprağıyla besliyor. Daha sonra ağzından bir sıvıyla kendine bir koza örüyor ve kendini içine hapsediyor. Ee, eğer o tırtıl kozadan çıkmış olsa bir kelebek olacaktı ama iplik elde etmemiz için tırtılın içinde kalması gerekiyor. Sadece bir kozada bin yüz ile bin dört yüz metre arası ipek ipliği üretiliyor.
Görmüş olduğunuz yine ipek ipliği çok kaliteli bir ipliktir ve Bursa için, Bursa için çok önemli bir kazanımdır. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz bölüm son bölüm, yani konfeksiyon bölümü. Burada Merinos fabrikasına gelen siparişlerin artık son şeklini aldığı yer. Görmüş olduğunuz makineler günümüzde de hala mevcut olan konfeksiyon makineleri. Burada artık gömleklerimizin, pantolonlarımızın, ceketlerimizin son şeklini aldığı yer. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz makineler boyama makineleri. Tam karşıda görmüş olduğunuz makina Tops boyama makinesi. Topsların boyandığı makineleri görüyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz makine ise gömleklerimizin, pantolonlarımızın ve ceketlerimizin boyandığı kumaş boyama makinesi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz jetonlar sadece Merinos sahası içerisinde kullanılmış olan e, o zamanki ticketlar, yani sadece Merinos işçilerinin kullanmış olduğu ticketlar. Bunlarla işçiler kantine gidip kendilerine yiyecek ve içecek alabiliyorlarmış. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz müze Bursa Göç Tarihi Müzesi. Müzemiz dokuz bölümden oluşmakta. Şu an bulunduğumuz bölüm birinci bölüm. Milattan yedi bin beş yıl önce Bursa'ya ilk olarak insanlar şu anki Akçalar Hasanağa dediğimiz bölgedeki Aktopraklık dediğimiz alana yerleşmişler ve kendilerine böyle barınaklar yapmışlar. Daha sonra hayvancılık ve toplayıcılıkla uğraşmışlar ve daha sonra da Uluabat ve Gölü çevresinde balık tutarak yaşamlarını sürdürmüşler. Arkadaşlar, şu an bulunduğumuz bölüm ikinci bölüm. Bu bölümde Bursa artık yavaş yavaş kurulmaya başlıyor. Bursa Bizans döneminde çok şaşalı ve çok lüks bir dönem geçiriyor ve Bursa'nın, Bursa'mızın ismi birinci Bitinya Kralı birinci Prusias'tan, yani Prusa ve Bursa ismi oluşmuş. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz bölüm üçüncü bölüm. Ee, Bursa e, Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi tarafından fethediliyor. Ee, Bursa tabii çok büyük bir şehir olduğu için onu fethetmek de hiç kolay olmamış. Yine hemen burada görmüş olduğunuz resimde, yani minyatürde ise şu an Bursa'da Tophane'de e, Ordu Evi'nin bulunduğu yerde e, olan Bey Sarayı'nın bir minyatürünü görüyorsunuz. E, yine karşı duvarda görmüş olduğunuz minyatür ise e, Bursa'mızın fethedilirken e, fethedilişini anlatan bir minyatür görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu bölümden itibaren Bursa'ya artık yavaş yavaş göçler başlıyor ve ilk olarak göçler Balkanlar üzerinden gerçekleşiyor. Yine görmüş olduğunuz cam mekanlardaki kıyafetler, insanların göç ederken kullanmış oldukları kıyafetler.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz araç birebir göç sırasında kullanılmış olan bir araç. Bu yetmiş dört model bir Lada. Bunlar da yakın dönemlerde göçlerde kullanılmış olan bir araç. Arkadaşlar şu an bulunduğumuz bölüm Kafkas bölümü. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra ülkemizde Kafkaslardan da göç olmuş ve insanlar daha çok tane arabaları ve at arabalarıyla ülkemize göç etmek durumunda kalmış. Arkadaşlar ülkemize Kırım'dan da göç olmuş ve insanlar daha çok deniz yolunu kullanarak ülkemize göç etmişler. Ee, ve daha çok ülkemizde de Karadeniz kıyılarına, yani Sinop ve Samsun gibi illere yerleşmişler. Yine cam mekanda görmüş olduğunuz e, kaneviçe dedikleri örnekler, yani insanların daha çok, yani bayanların daha çok çeyizlerinde kullanmış oldukları eşyalar. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz müze ise Vakıf Kültürü Müzesi. Vakıf demek yardımlaşmak anlamına gelir ve Bursa'da birçok vakıf eseri vardır. Bunlar camiler, medreseler, kütüphaneler hepsi vakıfların yaptırmış olduğu eserlerdir. Hemen birinci cam mekanda ortada bir Kur'an-ı Kerim görüyorsunuz. Bu yaklaşık on dördüncü yüzyılda yazılmış olan ve tamamen el yazısıyla yazılmış olan bir Kur'an-ı Kerim görüyorsunuz. Yine karşıda üç tane tablo görüyorsunuz. Bunlar Hilye-i Şerifler. Peygamber Efendimizin bir resmi olmadığı için böyle Hilye-i Şeriflere fiziksel özellikleri yazılmış. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz tesbih, zikir tesbihleri. Zikir Allah'ı anmak adına gelir ve bunların sayıları değişebiliyor. Ee, tesbihler binlik, beş yüzlük, üç yüzlük diye değişebilir. Zikir tesbihlerini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz e, maket Ulu Cami'nin bir maketi. E, on altı tane kubbeden oluşuyor. Yine karşıda görmüş olduğunuz alan ise Yeşil Cami'nin mihrabı ve minberi. Yine burada görmüş olduğunuz e, minyatür ise Koza Han'ın bir e, minyatürünü görüyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz alan ise Ulu Cami'nin iç kısmı. Yine minberini ve mihrabını görüyorsunuz. Bulunduğumuz bölüm ise e, dervişlerin, yani eski zamanlarda yaşamış olan dervişlerin e, kişisel olarak kullanmış oldukları eşyalar. Yine farklı ses aletlerini görüyorsunuz. Bunlar da zikirler sırasında kullanmış oldukları ses aletleri.
Şimdiki görüntülerimiz Enerji Müzesi'nden.
Bulunduğumuz yer Enerji Müzesi. iki Şubat bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Merinos Yünlü Müessesesi ile aynı tarihte açıldı. iki bin dört yılına kadar da hizmet vermeye devam etti. Hizmet verdiği sürece fabrikanın elektrik ihtiyacını ve bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar da Bursa'nın bir kısım elektrik ihtiyacı buradan karşılanmaktaydı. Bulunduğumuz bölüm kazan dairesi. dört adet kömür kazanı bulunmakta. Fabrika ilk kurulduğu zaman iki adet kömür kazanı vardı.
ellili yıllardan sonra fabrikanın artan ihtiyacıyla birlikte kazan sayısı dörde çıkartıldı. Mudanya ilçesinden tren yoluyla gelen kömürler üstte silolar yardımıyla kazanlara boşaltılıp yakılaraktan bir ısı elde ediliyordu. Ardından biraz sonra iç kısımda göreceğimiz su kazanlarında filtrelenen su buradaki kömür kazanlarına gelip kaynatılıyor ve basınçlı bir kuru buhar elde ediliyordu. Elde edilen basınçlı kuru buhar yukarıdaki borular yardımıyla türbin dairesine yönlendirilip enerjiye dönüştürülüyordu. Bulunduğumuz bölüm su pompalarının olduğu bölüm. Ee, aşağıdaki yatay olanlar sıcak su, dikey olanlar yumuşak su kazanları. Bu yumuşak su kazanlarının içerisinde kum, çakıl ve reçineden oluşan filtreler bulunmakta. Bulunduğumuz kısım türbin dairesi. Kazan dairesinde elde edilen basınçlı kuru buhar şu an bulunduğumuz bölüme yönlendiriliyordu ve türbin ve jeneratör grubunun yardımıyla enerji elde ediliyordu.
Evet arkadaşlar, biraz önce yukarıdan görüntülemiş olduğumuz kazanların şu an yanında bulunuyoruz. Ve gerçekten müthiş görüntüler. Buram buram enerji kokuyor. Yıllar önce üreten insanların içinde bulunduğu bu güzel tabloyu da sizlere görüntülemek istedim. Saygıyla. Evet arkadaşlar, dört müzemizi geze-, gezdik. Bugünümüzü bitireceğiz. Burada Bursa Büyükşehir Belediye'mize, çalışanlarına, müzelerdeki görevli bütün arkadaşlara sonsuz şükranlarımızı ve teşekkürlerimizi iletiyorum. Çok güzel bir, e, ortam yaratılmış. Mükemmel. Gelip gezmenizi, görmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomuzu burada bitirirken hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere der. Hoşça kalın diyorum.